Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Bugün sizlerle birlikte bir eğitim videosunda daha beraberiz. Ee, bugün sizlerle e, programsız Windows'un yani kendi programıyla intro nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ben indirdim, siz de in, şimdi size göstereceğim. Ve e, Google'a yani YouTube'da isimsiz introlar yazın, çıkıyor zaten, böyle bir Adem Ay diye bir abimiz paylaşmış. E, bunlardan istediğinizi seçin yani. Ben mesela yani ama olabilecekleri seçin. Mesela şu olmaz. Ben bunu seçtim. Ben bunu indirdim. Siz şuradan indireceksiniz. Ee, bu kadar. Yani bu kadar değil, daha bitmedi. İndirdiniz. Onu masa üstüne atın arkadaşlar. Buraya <clears throat> Movie Maker yazın siz. Ben de şurada var. Hatta ben yine yazayım ya. Yazdım çıksın. Açıldı ya bu. Bunu şöyle şöyle yapalım. Şunu alalım. Şuna bırakalım. Intromuz.
Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Intro bu ya. Şimdi bunu en başa geliyoruz. Şöyle.
Oh, when I throw, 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 throw.
Tam burada durduracağız. Yani tam böyle yazının açıldığı yerde. Ha bak böyle hop yazı açılıyor. Burada açıklama durdurup açıklama yazısı denen şeye tıklıyoruz yazan yere. Gördünüz zaten. Buraya kanalımızın ismini yazın. Bizde oyuncular. Bizim kanalımızın ismi. İstersen şöyle şöyle yapabilirsiniz. Aynen. Böyle de yuvarlak ya, içine dağlap diyor, diyor benimki için. Böyle arkadaşlar. Buradan rengini belirleyebiliyorsunuz. Büyüklüğünü küçüklüğünü herhalde bu da. Yok lan. Evet. Büyüklüğünü küçüklüğünü şöyle orta boy. İyi böyle ya. Aynen. Kenarlık boyu. Bak şöyle. Kötü oldu böyle ya. Ha böyle iyi. Böyle de işte en iyisi hiç yok. Siz zevkinize kalmış bir şey. Şimdi en baştan izleyelim intromuzu.
Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Start twerking up, it up, throw, throw it up. Start twerking like Miley.
Bu kadar arkadaşlar. Ee, ben zaten video montajlarını programı indirmiyorum. Bundan da yapılıyor. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.